Dedim ya, çalışmam lazım.
Hay Allah. Buna üzüldüm inan.
Ondan hiç şüphem yok.
Tarık'a izin verdiğin için sağ ol. Söz sen istediğinde ben de sana bir akşam ödünç vereceğim. Borcum borç. Neyse, birkaç yer ismi öğrendim arkadaşlardan. Her yeri hepsini görmek istiyorum bu gece, tamam mı? Görüşürüz.
Alo Cenk. İşin var mı? Gelip beni alır mısın?
İyi misin?
Değilim.
Ne oldu? O serseri bir şey mi yaptı? Söyle, ağzını burnunu kırayım onun. İlk gördüğüm yerde doğduğuna pişman edeceğim onu.
Bir daha görmeyeceksin.
Neden?
Kovdum.
Geç bile kaldın kovmakta. Nasıl tahammül ettin bunca zaman aklım almıyor. Nereye gidelim?
Allah'ın belası. Adam seni durdurmaya çalışıyor, anlasana. Ne yapıyorsun? Öldüreceksin adamı.
O da ölümüne susamış zaten.
Yeter artık, bizi öldüreceksin.
Tamam duruyorum ama onun canını okumak için. Asıl sen ne yaptığını zannediyorsun?
Cenk dur, ne yapıyorsun sen?
Bırak beni Naz.
Yapmayın, durun. Durun dedim.
Ben sana bir daha kız arkadaşına dokunacak olursan yakarım seni dememiş miydim? Ha? Bin şu arabaya hadi.
Evet Naz. Nereye gidelim?
Ben eve gidiyorum Cenk.
Naz. Naz dur. Naz saçmalıyorsun.
Bırak beni, dokunma bana.
Naz bak sinirlendiriyorsun beni. Oyuncak değil bu iş.
Cenk canımı acıtıyorsun, bırak.
Böyle kapına çağırıp sonra da hadi yallah diyemezsin. Der.
Ve tabii dediğinde de sana çekip gitmek düşer. Şimdi kaybol buradan. Bir daha da kapımızın önünde rezillik çıkarma. Bu ikinci oldu. Üçüncüde külahları değişiriz.
Vay be. Helal olsun Ümit. Erkekliğe ilk adımını attın. Yakında sünnet de olursun sen. Ah! Bittin sen Ümit. Bittin! Caddede maddede gözüme gözükme. Sakın gözükme. Yaşatmam.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam canım.
Ümit!
Bu ablanı sağda solda itip kakan o Tarık denen şoför bozuntusuna değil, ablana aşık olan bana horozlanmanın cezası.
Cenk, çek git. Bir daha da gözüme gözükme.
Ben seni seviyorum Naz.
Sana çek git dedim.
Ben özür dilerim.
<laughs> Hadi Tarık.
Melisa Hanım.
Na, na, na. Havuza girelim.
Bu halde giremezsiniz.
Tamam. O zaman bu halde girerim.
Melisa Hanım, bu halde yüzemezsiniz.
<laughs> Tarık, hadi gelsene. Hadi gel, su çok güzel.
Melisa Hanım, bu halde yüzmenize izin veremem.
Tamam, o zaman çıkmama yardım et.